Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım öncesinde, hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz'de güncel fiyat sıfır nokta bin üç yüz kırk dokuz seviyesinde dostlarım ve yatay seyirde dar alanda ilerleme devam etmekte. E, günlük bazda alt Bollinger bandımız bin iki yüz doksan sekiz desteğimizde kesişim sağlamış durumda. Orta Bollinger bandımızda arkadaşlar şu an için bin üç yüz yetmiş dört seviyesinde. B T C tarafındaki negatifliği de göz önünde bulundurduğumuz zaman Chiliz Coin'de alt Bollinger bandının gelme potansiyelinin yüksek olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani tekrardan kısa vadeli bir düşüşle birlikte bin iki yüz doksan sekiz seviyesini deneme potansiyelimiz var. Kırabildiğimiz durumda bin iki yüz altmış bir hedeftir ve önemli bir destektir Chiliz Coin için. Çünkü, e, daha öncesinde önemli bir dirençti. Yukarı yönlü kırılımında güzel bir yükseliş yakalamıştı arkadaşlar. Şimdi de, e, olur da aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirirse bin iki yüz altmış bir altına bir günlük, iki günlük, e, bu destek bölgesi altında, e, tutunum gelir ise Chiliz'de sekiz yüzlü seviyelerin gelme potansiyeli çok yüksek. Bunu belirtmiş olalım. Onun dışında yükseliş için de bin dört yüz otuz beş seviyesi takipte kalınacak arkadaşlar. Kırılım geldiği takdirde hedef bin yedi yüz dörttür. Yükselişin devamından bahsedebilmemiz için de bin yedi yüz dört üzerinde, e, kırıp tutunumlar sağlanması gerekiyor. Sağlanacak tutunumlar doğrultusunda yükselişin boyutu iki bin üç yüzlü seviyelere kadar olma potansiyeli taşıyor. Onun dışında Chiliz için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.